Sol başparmağını sol elinle sararak elini yumruk yap. Başparmağını diğer parmaklarının altında konumlandır. Canını fazla yakmadan iyice sık. Parmağının ucunu biraz ıslat, biraz tuza bandır ve tuzu diline değdir. Dilinin önündeki tat alma cisimciklerini etkinleştirir ve öğürme refleksini geçici olarak bastıran bir zincir reaksiyon başlatır. Bunu yapmanın bir diğer yolu da şudur: bir bardak suya bir tatlı kaşığı tuz koy ve ağzını bununla çalkala. Tükürmeyi unutma. Bir nesne yumuşak damağına değince öğürme refleksini tetikleyebilir. Yumuşak damağını hissizleştirmek için Xylocaine gibi bir boğaz uyuşturucu sprey kullan. Alternatif olarak pamuklu çubuk kullanarak benzokain içeren bir topikal analjezik de uygulayabilirsin. Etkiler yaklaşık bir saat sürecek, damağın daha az duyarlı hale gelecektir. Boğaz uyuşturucu spreylerin yan etkilere neden olması nadirdir. Ama kusma, bulantı, baş dönmesi, uyuşukluk ve veya mide krampı yaşıyorsan spreyi kullanmayı bırakmalısın. Benzokain ilacını dikkatli kullan. Pamuklu çubuk kısma veya boğulma refleksini tetikleyebilir. Diğer muhtemel yan etkiler de yorgunluk, güçsüzlük, kulak çevresinde cilt tahrişi, dudaklar ve parmak uçlarında cildin morarması ve nefes darlığıdır. Benzokaine alerjin varsa bu ilaçtan tamamen uzak durmalısın. Diğer ilaçlarla, vitaminlerle, besin takviyeleriyle veya bitkisel ilaçlarla etkileşimini doktoruna veya eczacına sor. Bunu dilini fırçalamak için diş fırçanı kullanarak yapabilirsin. Öğürmene neden olan, dilinin ön kısmına en yakın olan nokta odaklanman gereken yerdir. Parmaklarını ağzına sokma. Bu seni kusturabilir. Evet, öğüreceksin ve bu hoş olmayacak ama uzun da sürmeyecek. Bu bölgeyi fırçalayarak ve öğürerek yaklaşık on saniye geçir. Ardından yatağa git. Sonraki birkaç gece bu işlemi tam olarak aynı yerde tekrarla. Öğürmenin her yaptığında kademeli olarak azalması gerekir. Diş fırçanı ilk başlama noktasına öğürmeden değdirebilir hale geldikten sonra fırçayı daha geri götürmenin vakti gelmiştir. Önceden öğürmenin başladığı yerden altı on iki markasını fırçalamayı dene. Bu işlemi ilk bölgede yaptığın gibi tekrarla. Ön kısımda küçük bölgeleri hissizleştirmede her ilerleme kaydettiğinde bunu yap. Dilinin görünebilir en uzak noktasına ulaşana kadar fırçanı geri götürmeye devam et. Diş fırçan yumuşak damağına önceki adımlarda değmediyse de şimdi değer.
Kararlı ol. Bu işlemin tamamlanması yaklaşık bir ay sürer. Bundan sonra doktora boğazının arkasından öğürmeden sürüntü verebilirsin. Yapmazsan refleksin geri gelebileceğinden bu işlemi arada bir tekrar etmen gerekebilir. Dilini düzenli olarak fırçalamak, hissizleşmeyi devamlı hale getirmek için iyi bir yoldur. Bu öğürme refleksini bastırmakla kalmaz, nefesini de tazeler. Randevun esnasında, kullanacağı ekipmanın sesini bastırmak için kulak tıkacı takıp takamayacağını doktora sor. Bu sakinleştirici düşüncelere odaklanmanı ve boğazının çevresinde süren aktiviteyi unutmanı sağlar. Uyuyakalabileceğini düşünüyorsan çeneni açık tutmak için bir ısırma bloku iste. Mırıldanmak, nefes almaya devam etmeni sağlar ki bu sakinleşmek için gereklidir. Aynı anda hem mırıldanıp hem de öğürmek de zordur. Röntgen çektirirken veya dişlerinin kalıbını aldırırken bunu diş hekiminin muayenehanesinde dene. Diş hekimi koltuğunda otururken veya uzanırken bunu yap. Bacağını kalkık tutmaya odaklan. İlk kaldırdığın bacağın yorulursa bacaklarını değiştir. Bu numara ağzında ve yumuşak damağının çevresinde yapılan işlere odaklanmamanı sağlar. Dişlerini temizletirken veya dolgu yaptırırken M P üç çalarını çalıp çalamayacağını diş hekimine sor. Zihnini uzaklara götüren şarkılar veya dikkatinin tamamını gerektiren ilginç internet yayınları çal. İki türlü de diş hekiminin yaptığı şeye odaklanamayacak kadar sese odaklanmakla meşgul olacaksın.